Hocam doğru geometri çalışma yöntemi nedir? Arkadaşlar bütün matematikle geometride yapmanız gereken tek şey sadece soru çözmektir. T Y T için konuşursak. Ama A Y T için önce konu çalışmak, sonra soru çözmek. Yani bütün T Y T için soru çözmek yeter ama A Y T için önce konu çalışmak. Peki ne yapacağız geometride? Bence seviyenize uygun bir tane kitap buluyorsunuz. Birinci konudan başlıyorsun. Nedir? Doğruda açılar mı? Doğruda açılardan en son konuya kadar tek tek çözüyorsun. Çözemediğin her sorunun çözümüne bakıyorsun. Ya da kolay bir geometri YouTube'da bir tane hoca buluyorsun. Onun yayınını da alıyorsun. O yayının üstünden çözerek gidiyorsun ya da tabletten neyse işte çözerek gidiyorsun. O yayını takip ederek çözemediğin bütün soruları çözerek gidiyorsun. Başka hiçbir yolu yok. Günlük rutin çok önemli arkadaşlar. Bakın geometri çok belirliyor gençler. Çok önemli. on soru T Y T'de var, on soru A Y T'de var. Yani yirmi soru var arkadaşlar. O kadar değerli ki geometri. Yani böyle kilit taşı gibi. Çok önemli. Hani tek başına fen kadar önemli. Yani o yüzden size tavsiyem geometriyi sonuna kadar bırakmayın. beş beş bile yapsanız T Y T ve A Y T'de müthiş bir kârdır. Bayağı bir öne geçersiniz. İnsanlardan öne geçersiniz. O yüzden günlük rutin haline getirin. Her gün bir paragraf testi, bir tane problem testi, bir tane de geometri testi. Ama kitapları seviyenize uygun seçin. Mesela geometrinin sıfır diyelim. Hiç bilmiyorsunuz. Gidip de hani ağır bir kitap çözmeyin. Çözemezsiniz. Bu sefer moraliniz bozulur. Şimdi video çözümleri olabilir kitabın. E kardeşim yirmi soru var testte. Her soruda çözümlere bakıyorsun. Bu da moral bozar. O yüzden seviye düşük bir kitap alırsın ya da kendi seviyen neyse ona uygun bir kitapla devam ediyorsun. Soru çözmenin dışında hiçbir şey yok geometride.